Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunu arkadaşlar sizle beraber arkadaşlar Valorant eğitimden geçeceğiz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar oyunun videosunu arkadaşlar komple isterseniz sizler arkadaşlar videolarını açarız. Ara sıra arkadaşlar yayın arkadaşlar oynayabiliriz. Siz de gelirsiniz arkadaşlar. Hep beraber arkadaşlar oynayabiliriz. Oyun arkadaşlar Valorant video arkadaşlar komple izleyelim. Temel eğitim oraya geçeceğiz arkadaşlar şimdi.
Selam Phoenix. Çatışma yeterliliği testi.
Bak burada arkadaşlar bizim şeyler.
En sona sen kaldın.
En iyisini sona mı sakladın?
Öyle olsun. Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Bak arkadaşlar başlıyoruz görevimize. Böyle arkadaşlar oyun. Gidelim bakalım. Oyun arkadaşlar güzel arkadaşlar. Böyle bir şeyler oluyor. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Bunu arkadaşlar videolarını atacağım.
Temel eğitime hoş geldin.
Atacağız arkadaşlar.
Jet, Brim'i versene ya.
Yok.
Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar.
Şu tabancayı alıp drone'u vur.
Dolduruyorum bak.
Evet.
Doldurmam lazım.
Şu vandalı al. Güzel. Şimdi kuşan. Ve botları vur.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
Böyle arkadaşlar oyun.
Şarjörün hepsini nişan almadan hedefe sık. Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin.
Anlık.
Ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır. Unutma, sürekli atışlar yap ve geri tepmeyi dengelemek için silahını hafifçe aşağı kaydır. Ateş ederken hedeften sapmamak için nişangahını ayarla. Hafifçe kaydırman yeterli. Bu kez yakın nişan alarak hedefe vur. Yakın nişan, uzak mesafelerde isabetli atışlar yapmanı sağlar ve keskin nişancı tüfekleri gibi silahlar için kritiktir.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam. Bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hah, hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Gaza getirme şunu Sova.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez.
Böyle arkadaşlar oyun.
Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et. Güzel, birkaç tane daha. Bunlar hareketli olanlar.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir. Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi sene tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
Doğru. Kuşanmanın tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır. Hadi başlayalım. Spike neydi hatırlıyor musun?
Bilmem.
Arkadaşlar başlıyoruz. Abi bizim kadro arkadaşlar.
Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz. Bu kadar. Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım. Ağır kalkan almayı da unutma. Bir vandal kap. Bir de falso yeteneğini hazırla.
Böyle arkadaşlar.
Tamamım.
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin. Plan yapacağız. Haritanı aç. Burada saldırabileceğimiz 3 bölge var. A, B ve C. Phoenix, sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur. Sage ve ben seninle geleceğiz. Jet ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim.
Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Bekle, orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Güzel, soldaki kapıya doğru falso ver.
Yakar!
Kendini kör ettin. Kapıya doğru falso ver.
Yakar!
Kendini kör ettin. Kapıya doğru falso ver.
Gözlere dikkat!
Kendini kör ettin. Kapıya doğru falso ver.
Gözlere dikkat!
Kendini kör ettin. Kapıya doğru falso ver.
Yakar!
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Akladım.
Birini daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et. Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey, ultim hazır.
Güzel. Burada saklanalım. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle. İşaretimle. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini. Spike'ı imha ediyor. Durdur onu.
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Spike patlamadan güvenli bir yere.
Bak kazandı.
Beni takip et Phoenix. Spike patlamadan bölgeyi terk etmemiz lazım. İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek. Tekrar kuşanalım. Önce güvenlik. Ağır kalkan al. Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Eyvallah.
Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor. Phoenix, sen ve Sova A bölgesini savunun. Biz geri kalanı hallederiz. Herkes tetikte kalsın. Düşmanın ayak seslerini dinleyin. Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum. Buldum onları.
Phoenix, yokuşu savun. Yakar top yeteneğini kullan. Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar. Geride bekle ve yakar topla geçiş noktasını kapat.
Aman yakmasın.
Phoenix geri çekil. Brimstone görüş engelli.
Anlaşıldı. Sis geliyor.
Geri çekiliyorlar.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol. C'de düşman görüldü. Spike C bölgesinde görüldü. C'ye gidelim.
Hızlanmak için bıçağını kuşan.
Sova, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum. Bizi bekliyorlar. Buradalar.
Hop yukarı.
İlerle. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et. Seni gördüler. Ateşten duvarla görüşlerini engelle ve görünmeden bölgeye gir. Buradalar. Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engelle.
Hop yukarı.
İlerle. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
İmha etmeliyim. Ucu ucuna yetişecek.
Hiç fena değil.
Tamamsın evlat. İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
Arkadaşlar bak geçtik.
Karşılaşma bulundu.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Babam savaşın sonucu daha ilk yumruk atılmadan belli olur derdi. Antrenmanlıyız. Hazırız. Geriye kaldı kazanmak.
Biri bunu alabilir mi?
Silah lazım.
Teçhizat lazım.
Biri bunu alabilir mi?
Teçhizat lazım.
Biri bunu alabilir mi?
Çekil şuradan.
O iki kişi alan.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
Orada.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Sakin. İşe yarayacağını mı sandınız?
Buradan Hogu yemeğe gidiyoruz değil mi Sage? Ben ısmarlıyorum.
Reynalarını durdurmalıyım.
Orada.
Odaklanıyorum.
Sıkıyorsa durun yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba gidiyor. Ultim hazır. Tüm füzeler ateşlendi.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü. Tek tabanca.
Buna mecburdum.
İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha.
Adımınıza dikkat edin. Füze gidiyor. Drone gidiyor.
Spike ortada düştü.
Biri sindirildi.
Bir düşman kaldı.
Dikkatimi dağıtmayın. Yapamam. Antrenman için teşekkür ederim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hayatta kalmak istiyorsanız doğru silahı alın.
Şu tarafa dikkat.
Gizlice bakmak yok.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Ortada birden fazla.
İkisi sindirildi.
Sis atıyorum. Kızdım ama. Ultim
Aa, öldürdük.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Dikkat patlayıcı.
Vur kanka sen bana. Vur. Yapıştır.
Süresinde.
Aferin. Bir daha. Bir daha. Aferin. Bir daha. Bir daha be.
Spike yerleştirildi.
Tüm füzeler ateşlendi.
Taraf değiştiriliyor.
Umarım ISO'ları bana denk gelir. Kendimi denerim. Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Siper oluşturuyor.
A'da düşman görüldü.
Ortada birden fazla düşman.
Birden fazla düşman aldı. Odaklanıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Son sayı.
Böyle böyle tatili hak ediyoruz.
Spike burada. Dolduruyorum.
Her şeyi alın.
Burası.
Tüm füzeler ateşlendi.
Burası.
Bomba gidiyor.
Yakala.
Orada. Orada.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Spike düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Şu tarafa dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Sesleri salıyorum.
Saldıranlar kazandı. Onlardan daha fazlasını beklerdim. Bendeki de aptal.
Böyle de arkadaşlar, böyle arkadaşlar Valorant evet, bu oyun arkadaşlar videolara girer arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Beni arkadaşlar nedir arkadaşlık eklemeyen eklerseniz arkadaşlar oynarız. Benim arkadaşlar bak burada arkadaşlar yazı isim. Bu arkadaşlar işte arkadaşlar istek atın, kabul ederiz, oynarız arkadaşlar sizle beraber. Video arkadaşlar komple izleyelim. Kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay. Böyle arkadaşlar bu oyun videoları, başka oyun videoları arkadaşlar gelecek. Bay bay.